Merhabalar. Şu anda da hayvanat bahçemizin flamingolar bölümündeyiz. Burası için Pınar Hanım'ın özel isteğiyle yüzen yemler yaptık.
Öncelikle bu işi Türkiye'de bu şekilde hakkıyla severek yaptığınız için teşekkür ediyoruz. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Teşekkür ederiz.
Çok mutluyuz. Hayvanlarımız da çok iyiler. Hayvanın günlük dengeli bir diyetle beslendiğine çok eminiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilk defa farklı bir yerden bir çekim yapıyoruz. Burası Darıca Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi. Burada Jako papağanlarımız var. Ara papağan, Macaw, Amazon ve kakadular var. Onların yemleriyle ilgili buranın yetkilisi biyolog Pınar Hanım'la fikirlerini ve düşüncelerini almak üzereyiz. Kendileri 7-8 aydan bir seneye yakın bir zamandır ürünlerimizi kullanıyor. Bu ürünleri neden seçtiğini, sonuçları ve kullanımdaki farklılıklarını kendisinden dinleyelim. Buyurun Pınar Hanım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Sizinle yollarımız hemen hemen bir sene öncesinde kesişti.
Evet, ona yakın. Evet.
Öncelikle bu işi Türkiye'de bu şekilde hakkıyla severek yaptığınız için teşekkür ediyoruz. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Bizim şimdi papağan beslenmesi biraz kompleks, yani dengeli, bütün ihtiyacı olan besinleri, vitamin, mineralleri sağlamak ve bunları tek tek bir diyette birleştirmek biraz zor oluyordu bizim için.
Mevsimsel olarak da gıdaları, ihtiyaçları farklı.
Üreme dönemleri, yaşlı hayvanlarımız veya genç hayvanlarımızda da bunu sağlamak oldukça zor oluyordu.
Bir de sizin ortamınız çok farklı. Hem açık alan hem kapalı alan.
Evet, aynen öyle.
Kuşların değişik değişik ihtiyaçları olabiliyor.
Aynen. Birebir dört mevsimi yaşıyorlar. O yüzden de o ihtiyaçlarını karşılamak bizim için biraz zor oluyordu.
Evet.
Bunu yapmaya çalışıyorduk fakat siz de biliyorsunuz ki papağanlar beslenmelerinde hem alışkanlıklarına çok sadıklar, inatçılar ve bunu değiştirmek çok zor.
Evet, inatçılar. Evet.
Biz bazı bileşenleri bir araya getirip bunu sağlamaya çalışıyorduk fakat
Onların metabolizmasına göre ürünler hazırlıyordunuz. Siz kendi çabalarınızla hazırlıyordunuz onları.
evet, ama bunlarda da tabii seçiyorlardı.
Evet.
Sevdikleri şeyler vardı.
Kimisini yiyorlar, kimisini yemiyorlar. Aynen çocuklar gibi.
Aynen. Evet. Bu konuda işte bayağı yoruluyorduk.
Evet.
Neyse ki böyle bütün bir papağanın ihtiyacı olabilecek besin değerlerine, vitamin, mineralleri içeren bir pelet yemle, yani sizinle aynen tanıştık ve kullanmaya başladık.
Ekstrüder yem. Peletten ekstrüder yem. Evet.
Biz bu geçişi de çok soft yaptık, siz de biliyorsunuzdur. Dediğimiz gibi alışkanlıklarına çok sadık ve inatçı oldukları için soft bir geçiş yaptık. Hem kendi alışık oldukları diyet hem pelet yemden bir miktar bu şekilde gittikten sonra şu
Kademeli, kademeli bir şekilde.
an tamamen pelet yeme geçtik.
Evet.
Çok mutluyuz, hayvanlarımız da çok iyiler. Pelet yemin kırıntısını bırakmıyorlar, size öyle söyleyeyim.
Hepsini yiyorlar. <laughs>
Dış görünüş olarak hepsi çok sağlıklı bir kere.
Evet. Onlara dikkat ediyorum.
Aynen, bunu zaten hayvanın tüylerinin renginden, o parlaklığından, hareketliliğinden, her şeyinden anlayabiliyoruz.
Görüntü hareketlerinden. Evet.
Yine bununla da kalmayıp bu meyve sebze içeren karışım ürünleriniz de var.
Evet. Karışık ürünümüz.
Bunu da her mevsim her meyve sebzeyi bulamıyoruz, sağlayamıyoruz.
Aynen. 10 çeşit üründen olan bir ürünümüz.
O konuda da çok içimiz rahat. Yani biz aynen öyle.
Kokuşma yapmıyor, bozulma yapmıyor. Hayvanın ihtiyacı kadar kullanabiliyorsunuz. Bir de gramajları da ayarlayabiliyorsunuz herhalde.
Yani biz eminiz. Evet, çok rahat ayarlayabiliyoruz.
Kuşlarda
Hayvana seçme şansı sunmuyoruz bir kere, o çok önemli.
Evet.
Hayvanın günlük dengeli bir diyetle beslendiğine çok eminiz. İçeriğini de zaten incelendiğinde sizler de görebilirsiniz.
Davranışlarda nasıl bir değişiklik oldu mu? Hayvanların enerjileri, davranışlarında veya hani seslerinde bir değişiklik oldu mu?
Tabii tabii, çok
Yani mutlu, evet, mutlulukları seslerinden belli oluyor değil mi?
şu an duyuluyor mu bilmiyorum ama cıvıl cıvıl burası. Aynen öyle. Belli oluyor.
Tabii açık alanda olduğu için dışkı kontrolü pek yapamıyorsunuzdur ama içeride mesela dışkıları diğer zamanlara göre onlarda da farklılık, temizlik bakımından falan.
Aynen öyle. Dışkılar çok sağlıklı.
Evet.
Yani hiç böyle göze çarpan farklı bir dışkı görmüyoruz.
Evet. Yani bir biyolog olarak bu teknik konuları gözlemlemeniz bizim için çok önemli.
O yüzden biz de teşekkür ediyoruz.
Tabii hayvanların sağlığı ilk önce önemli.
Çok memnunuz. Aynen öyle.
Ondan sonra bir de Türkiye'de herhalde özel hayvanat bahçesi olarak tek değil mi? Başka var mı?
Özel hayvanat bahçeleri var tabii.
Yani bu çaplı yok, bu çaplı yok.
Ama hani bu kadar büyük, bu çaplı, evet.
Yani siz bir de Faruk Bey'in anısını devam ettiriyorlar.
<laughs> Evet.
Onlar da çok güzel bir şey.
Kendisi de çok severmiş papağanları.
Evet, evet. Papağanları ben onu bildiğim için söylüyorum.
<laughs> Evet.
Şurada şu konuya değineceğim.
Diğer yemlere göre bizim yemimiz ekonomik gözükmüyor, pahalı gözüküyor.
Hı hı.
Böyle olduğu halde bir özel hayvanat bahçesi olduğunuz halde hayvanların sağlıklarını düşünerek böyle bir yemi tercih etmeniz bence çok ayrıcalıklı bir şey.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Yani bu hayvanları düşünmek, onlar için ekonomik bir masraftan kaçmadan bu hem teknik olarak bir de özel sektör olarak bakmak, yani özel sektör daha çok kar amaçlı gözükür.
Yok.
Ama siz hayvanlara bu özeni gösterdiğiniz için ben size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bu konuda bizi de desteklediğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Desteklemeye çalışıyorum. Diğer kuşlarla ilgili de konuşacağız.
Bizim için hayvanın sağlığı, beslenmesi, yani bir canlının bakım sorumluluğunu almak bunları gerektiriyor zaten.
Evet.
Hayvan refahının en önemli şartı. Doğru diyetle besleyeceksin, yani günlük ihtiyacı olan şeyi sunacaksın ve ihtiyacı olan yeri sağlayacaksın.
Ortamı sağlayacağız.
Hayvan refahının en önemli kurallarıdır.
Evet. Metrekareye olan düşen
Biz bu konuda asla taviz vermiyoruz. Yani sadece papağanlarımız için değil, diğer tüm hayvanlarda en doğru yem hangisi ise o kayıtsız şartsız alınır, yani alınması da gerekir.
tüm hayvanlar. Evet.
Öyle olması lazım.
Şimdi tabii flamingoların oraya da gideceğiz de daha evvelden de sohbet etmiştik.
Evet.
Flamingoların değişik ihtiyaçları var. Biz de işte Tekirdağ'da o çevrede karides şey yapıyorlar.
Hı hı.
Hayvanların bahar aylarında üremelerinin en büyük sebeplerinden biri de hayvansal proteinin bol olması.
Aynen öyle.
Yani ben insanlara soruyorum, kuşlar bahar ayında veya kanatlılar niye ürer? İşte ısı, nem falan gibi güneş faktörleri, bunlar önemli ama en önemli faktör o aylarda hayvansal protein, böcek, kurt, lavra bunları buldukları için üreme içgüdüleri, yavrularını besleme şeyleri olduğu için hayvansal protein çok önemli.
Hayvansal proteinin. Hı hı.
Biz de karidesli yemle bunu sağladık. İnşallah flamingoların için de faydası olacak.
Çok mutluyuz, çok seviniriz.
Onu da orada konuşuruz isterseniz.
Aynen.
Merhabalar. Şu anda da hayvanat bahçemizin flamingolar bölümündeyiz. Burası için Pınar Hanım'ın özel isteğiyle yüzen yemler yaptık. Bunun sebeplerini isterseniz şu anda kendisi izah etsin. Buyurun Pınar Hanım.
Merhaba. Şimdi biz flamingolar için de yine dengeli bir diyet oluşturmak için bir karışım yapmak zorunda kalıyorduk.
Hı hı.
Tabii bu karışımda da flamingolar filtreleme usulü beslendikleri için, yöntemiyle beslendikleri için kullandığımız formülde yemin bir kısmı suyun dibine tamamen çöküyordu, bir kısmı yüzüyordu.
Suyun içinde, evet.
Yani biz istediğimiz yine beslenme verimini alamıyorduk.
Yemden yararlanma düşüyordu.
Evet, bu hem aynen öyle battığı için %100 yararlanılamıyordu yine bu formülden.
Suyun altına battığı için yemler. Evet. Evet.
Burada yine sizinle yollarımız kesişti ve suda yüzen yem
Evet.
Evet.
kullanmaya başladık. Şu anda eminiz ki almaları gereken günlük bütün besin değerlerini ve vitamin minerallerini alabiliyorlar. Çünkü yem suyun üzerinde yüzüyor, batmıyor ve hayvanla filtrelediği zaman o yeme ulaşımı çok kolay oluyor.
Evet. Yavaş yavaş onu alabiliyor. Suyun bozulması da azalıyor.
Aynen öyle.
Su bozulması çünkü bakteri ürüyordu daha evvelken artıklardan falan, dışkılarından.
Hı hı.
Suları da gayet güzel.
Hı hı.
Tabii en önemli şeylerden biri bu hayvanlara ekstra da karides veriyordunuz. Hayvansal gıda olarak.
Evet, aynen öyle.
Şimdi inşallah bunu da değiştireceğiz, güzelleştireceğiz.
O da çok güzel olacak.
Konuştuğumuz gibi daha evvelden yeni üreteceğimiz hayvansal protein karidesli yemi Pınar Hanım flamingolarda kullanacaklar. Kendileri zaten karides kullanıyordunuz.
Kullanıyoruz.
Onu
Dondurulmuş şekilde depoluyoruz.
evet,
Vereceğimiz zaman da çıkartıp yine bir işlemden geçirip aynen filtrelemeleri için uygun hale getiriyorduk.
geçiriyordunuz.
Fakat yine dibe çökme problemi sebebiyle %100 yararlanamadıklarına eminiz.
Tamam. Renkleri de zaten karides alınca farklı olacaklar.
Aynen öyle.
Alglerden renklerini alıyorlardı.
Hı hı.
Tabii karides hayvansal protein olarak flamingolarda çok etkisi olan bir şey.
Evet, özellikle üreme dönemi.
Evet, evet.
Şu anda da üreme dönemlerindeler. O yüzden karidesi biz de kullanımı arttırdık şu anda. Yemin içeriğinde de zaten dönemsel olarak bu artışı sağlayabileceğiz.
Evet.
O anlamda da çok kolay olacak.
Size işçilik konusunda da çok faydası olacak inşallah yeminde.
Aynen öyle.
Yani hem ekonomik hem faydalı bir duruma geçeceğiz.
Evet.
Bunu da zamanla izleyeceğiz herhalde.
Evet, ilk biz deneyeceğiz herhalde.
Evet, <laughs> ilk siz dinleyeceksiniz.
Çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Gene tebrik ediyorum bu konuda sizi.
<chuckles>
Yani bunlar ekonomik durumlar olduğu için cesaret göstermek kolay değil.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Onların sağlığı, beslenmesi bizim için her şeyden daha önemli.
Evet, evet, evet.
Onu eksiksiz bir şekilde sağladığımız takdirde biz mutluyuz, içimiz rahat.
Evet. Tabii bu yemler bir ilaç değil, bir şey değil.
Tabii.
Karşılığını bir 6 ay, bir sene zaman içinde fark edeceğiz.
Tabii ki. Hı hı.
İnsanlarımız bazı şeyi hemen akşamdan sabaha olsun istiyorlardı ama öyle bir şey olmuyor yani, mümkünatı yok.
Yok, keşke. <chuckles>
Çünkü ilk önce hayvanların eksiklikleri, bünyelerindeki eksiklikler tamamlanacak.
Aynen öyle.
Ondan sonra hayvan kendini mutlu hissedecek. Ondan sonra üreme faaliyetleri veyahut da işte hareketlerinde, sağlıklarında değişiklikler olacak yani.
Hı hı.
İnşallah güzel olacak Pınar Hanım.
İnşallah. Çok mutluyuz. Ben teşekkür ediyorum emekleriniz için.
Teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olun. Vakit ayırdınız. Sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşallah diğer hayvanlar için de güzel şeyler yapacağız.
İnşallah.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Görüşmek üzere.